Sevgili boğalar, geçtiğimiz iki yıl içinde en çok değişmeye mecbur bırakılan burç siz oldunuz. Ocak ayı nispeten rahat geçecek. Yakınlarınızla olan ilişkileriniz önemli. Tartışmalar, e, kavgalar, iletişim araçlarında problemler, pürüzler arada ufak tefek olabilir ama bunlar çok büyük şeyler değil. Yakınlarımızdan destek almak iyi gelecek diye de göstermiş. E Şubat'ta da şöyle bir rahatlama ve özgürleşme veriyor size gökyüzü. Mart ayında tutulmalarımız var. Yeteneklerimi ön plana çıkarmak istiyorum artık diyeceksiniz. Bazılarınız yeteneklerini meslekleştirmek isteyebilir. Bazılarınız e, sahne sanatlarıyla, sporla veya spekülatif yatırımlar, borsa, ekonomi gibi alanda çalışan kişiler burada daha büyük hamleler yaparak kendini göstermek isteyebilir. Çocuklarla ilgili çocuk sahibi olmak, çocuğunuzun hayatı, onunla ilgilenmek, bunlar da yine ön plana çıkacaktır. Çocuklarla ilgili işler yapanlar için de veya yeme içme sektöründe çalışan kişiler için de yine keyifli bir dönem olacaktır. Bir rota çizilecek diye vermiş gökyüzü.